Sevgili çocuklar, toplama işleminde semboller ve terimler konusunun dördüncü etkinliğindeyiz. Modellenen toplama işlemlerini yapıp noktalı yerleri dolduralım demişiz. Ne ile modellemişiz toplama işlemlerini? El görselleriyle modellemişiz. Biz parmaklarımızı kullanıyoruz toplama işlemi yaparken. Daha önceki etkinliklerimizde parmaklarımızı kullanmıştık. Şimdi bunu modelleyerek, görsellerini vererek e, koyduk buraya. Bu toplama işlemlerini birlikte yapacağız. Örneğe bir bakalım. beş tane parmak var bakın. beş sayısı. iki ile toplanmış iki parmak. Buraya yazdık. Ne yapıyorduk biz parmaklarımızı kullanarak? Birincisini aklımızda tutuyorduk. beş. Üzerine ikiyi ekliyorduk. beş, altı, yedi. Toplam kaç bulduk? yedi. Bakalım burada kaç tane parmağımız var? bir, iki, üç, dört tane parmağımız var. Yazdık. Burada kaç tane parmağımız var? bir, iki, üç tane var. dört ile üçü topluyoruz yani. Toplananımız dört. Diğer toplananımız da üç. dört, dördün üzerine üç ekliyoruz. dört, beş, altı, yedi. Toplam kaç oldu? yedi oldu. Burada üç. İlk toplananımız bir, iki, üç. Çünkü üç tane parmağımız var. Toplananımız üç. İkinci toplananımız bir, iki, üç, dört. İkinci toplananımız dört. üçün üzerine üç aklımızda tutarak dört ekliyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Toplam kaç bulduk? Toplam yedi bulduk. Devam ediyoruz etkinliğimize. Burada kaç parmak var? beş parmak var. Toplananımız beş. Diğer e, elimizde yine beş parmak var. Diğer toplananımız da beş. Birincisini aklımızda tutuyorduk. Diğerini üzerine ekliyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam kaç bulduk? on bulduk. Toplamımız on. Kaç parmak var? dört parmak var. İlk toplananımız dört. Diğerinde iki parmak var. İkinci toplananımız iki. dördü aklımda tutuyorum. Üzerine ekliyorum. dört, beş, altı. Toplamımız kaç? altı.
Kaç parmak var? dört parmak var. Toplanan dört. Kaç parmak var? beş parmak var. İkinci toplananım beş. dördü aklımda tuttum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam kaçtır? dokuzdur. İki parmağımız var. İlk toplananımız iki. üç parmağımız var. İkinci toplananımız üç. ikiyi aklımda tuttum. üçü üzerine ekliyorum. iki, üç, dört, beş. Toplam kaç buldum? beş buldum. Kaç parmağımız var? beş. Birinci toplananım beş. üç parmağımız var. İkinci toplananımız üç. beşin üzerine üçü ekleyeceğim. Aklımda tutuyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Toplam sekizdir. beş ile üçün toplamı sekiz. beş, üç daha sekiz yapıyor. dört parmağımız var. İlk toplananımız dört. Diğerinde de dört parmağımız var. İkinci toplananımda dört. Aklımda tuttum ilk dördü. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplam kaçmış? sekizmiş. Devam ediyorum dördüncü etkinliğime. Kaç parmak var? üç parmak var. İlk toplananım üç. Kaç parmak var? bir parmak var. İkinci toplananım bir. Aklımda tutuyorum. üç, dört. Toplam kaçmış? dörtmüş. üç, bir daha dört yapıyor. Kaç parmağımız var? beş parmağımız var. İlk toplananım beş. Kaç parmağımız var? bir parmağımız var. İkinci toplananım bir. beşin üzerine bir ekliyorum. Aklımda tuttum. beş, altı. Toplam altı. Kaç parmak var? iki. İlk toplananım iki. Diğerinde de iki parmağımız var. İkinci toplananımda iki. ikiyi aklımda tuttum. Diğer ikiyi üzerine ekleyeceğim. iki, üç, dört. Toplam kaç bulduk? dört bulduk. Kaç parmağımız var? dört. İlk toplananım dört. Kaç parmağımız var? bir. İkinci toplananım bir. dördü aklımda tuttum. dört, beş. Biri de üzerine ekleyince toplam kaç buldum? beş buldum.
Kaç parmağımız var toplam? bir. İlk toplananım bir. Diğerinde kaç parmak var? bir. İkinci toplananımda bir. bir aklımda tutuyorum. Üzerine ekliyorum. bir, iki. Kaçmış toplam? iki. Burada kaç parmak var? Hiç. Kapatmışım bütün parmaklarımı. Yani sıfır. Burada kaç parmak var? Burada da yok. İkinci toplananımda sıfır. sıfır ile sıfırı topladığım zaman yine sıfır buluyorum. Toplam kaçtır? Sıfırdır. Böylece dördüncü etkinliğimizi tamamladık.